Hadi gazlayalım.
Biraz zevk alalım, ondan sonra bakarız.
üç. Evet arkadaşlar, bugün Arc Raiders üç kişi oyuna giriyoruz. Hep beraber inceleyelim, görelim. Aksiyonun tadına bakalım. Ekip Gaming, T R Lazo, Hüseyin, ben Mehmet, Batın Bey, Murat. Hazırlar verildi, bekliyoruz. Aleyküm selam. Hadi bakalım. Gazlayalım.
Direkt fight'la başlayabiliriz. Dikkatli oynayın. Gözünüz açık olsun.
Silahımız olacak mı?
Olacak. Ama mermi kısıtlı ona göre.
Murat sesim biraz az geliyor, haberin olsun.
Kanka benim sesi aç. Benim mikrofon full de şu an. Evet.
Tamam.
Lootlayalım abi. Burası sadece laboratuvar. Dışarı hayat yok. Ona göre.
Tamam.
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Loot is ripe for the picking while most of Toledo is asleep, though my suppliers say that Ark is twice as vigilant after sunset.
Öyle.
Aha adam adam adam.
Burada
Raider, there.
biri bana sıktı. Nerede?
Gördü, göremedim onu. Onu göremedim.
Ee, ben kırdım burayı. Niye açılmadı?
Oo şey geldi.
Ne geldi? Aa evet gördüm.
Öldüm. Öldüm öldüm. Bu geldi ya. Buna sakın gözükmeyin.
Ona sağ.
Gözükme ona, vurma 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 vurma, ölmez o.
Kanka
Murat açayım kapıyı, geleceğim bu tarafa.
onu kurtarsana.
Evet aç aç.
Açılmıyor buradan. Buradan açılmıyor, niye?
Allah seni.
Dur bir dakika.
Bekle ben geliyorum ben.
Bu ne oğlum? Bana kilitlendi.
Arkanda şey var lan. Lan.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Geliyorum ben size.
Kanka kaçtım ben ondan.
Buna gözükmeyin ya.
Seni nereden kaldırabiliriz?
Geldim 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 geldim. Şu kapıyı aç.
Adam var burada.
Yok oğlum aç, ben varım.
Benim, benim bu tarafta var. Gel gel.
Adamlar beni süründürüyor resmen ya. İşkence çektiriyorlar bana. Oo!
O ne lan?
Aynen
Ne oluyor oğlum?
Vay ananı.
beni yok ama aynen. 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 Aynen.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Aynen.
Çok bir şey oldu.
Ne yaptınız lan? <laughs>
Amına koyayım.
Anladım abi.
O senin yaptığın mıydı ya?
Murat'ı lootluyor bir de ya kardeşim benim. <laughs> Adamsın. Adamı lootluyor bir de ya.
Evet,
Utanmaz adam ya.
Kaldırdım abi.
Gel gel şurada adamlar vardı. Onlara saldıralım.
Adam geldi yanımda patlattı ya lan.
Kanka.
Seni kaldırabiliyor muyduk ki? İğne var mıydı?
Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey var şurada.
Yok kanka yok yok.
Ne yapıyorsun lan?
Şu solda bir tane robot var ha yerde. Şu ekranı aman.
Bu ne? Ha, yakıt hücresi. Murat'ı nereden kaldıracağız şimdi?
Ha, onu kaldıramıyoruz galiba. Oo.
Aa, boss mu bu? Ne bu?
Kanka gel şöyle gel. Sağımızda adam var burada. Aa burada burada galiba.
Real adam mı? Yapay zeka mı?
Ya adam adam gerçekten. Ananı avradını. Gide ge- Geiger sayacı ne lan? Gel şuradan çıkın.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
O ne kanka? Oh! Aşağı düştüm. O aşağıda büyük robot var kanka. Aşağıda büyük robot var.
Burada da robot kilitlendi bana ya.
Aşağıda da büyük örümcek robot var.
Adam var burada.
Aşağı düştüm ben ya.
Ya sikeyim sıkıştım ben ya.
Kilitlendim burada ben de.
Ha, ben çok fena sıkıştım burada.
Buradan nasıl kurtulacağım ya? Ben de öyle. Eğil, e, yatma tuşu ne kanka?
Yatma yok kanka.
Hadi be. Karşıya geçeceğim, şu beni görecek. Görsün oğlum lan, boss gibi bir şey o. Bana mı deniyor lan?
Ya beni sal orospu çocuğu ya.
Canım gitti.
Ya of of. Kanka ben düştüm.
Kaldırabiliyor muyum seni? Yapay zekayı patlattım.
Kanka sana doğru geliyorum.
Gel. Aa, ben alt kattayım kanka.
Aşağıya atladım ben.
Alt kattayım. Ne yapacağız?
Alt kattayım ben de alt kattayım gel.
Oğlum kaldırabiliyor muyum ki seni?
Kaldır beni. E, kaldırabilirsin şu an.
Şurada kalktı böyle. Direkt şurada kalktı.
Oo. G G.
Ay amına koyayım ya.
Kanka vurmaya vur, vurma nasıl?
Ölüdeyim kanka. Hazır ver.
Oğlum yapay zeka öldü şimdi ya.
Yapay zeka mıydı o?
Evet. Yukarıda iki tane adamla çatıştım. Yapay zeka da sıktı bana, ben öldüm zaten ya.
Oğlum öldük biz ya.
Oğlum çok güzel item vardı ya.
Senin üstünde bir şey var. Dursana bir, bir saniye. Ah be. Ee, bittik mi? Teslim olayım mı?
Ya boşluğa bastı çık. Evet teslim al. Bir şey sikim bulamadım.
En azından ta- tarzını koruyarak öldüm diyor. <laughs> Bir tane uçan drone öldürdüm sadece. Şimdi ne yapıyoruz?
Lobiye dön.
Gayet iyi. Tezgah ne beyler?
Tezgah. Şey lan o horozu mu diyor?
Üreteyim mi? Yok kanka, ne bu? Yağmalama mod bir.
Ha şey işte o. Ee,
Üretiyorum bunlardan.
hayır hayır. Sen şu an hiçbir şey üretme. Sadece ücretsiz teçhizatla gir.
Ürettim ya.
Al işte.
Tamam dur bir dakika. Oğlum ben nereye girdim ya? Ha. Ee, ücretsiz tesisat hala aynı. Hazır vereyim mi?
Tamam işte ona hazır ver. Senin şu an loot yapman lazım. Şu an bir şey üretmen değil.
Tamam.
Parça sana çok lazım. Ne oluyor lan?
Orta silah parçaları taslağı. Lan Memo, şey mor, iki tane de mor item buldum ya.
Mavi kapıya gidiyoruz he.
Ben sizi takip ediyorum.
Anahtarınız var mı lan mavi kapıda?
Lan gene aynı yere değil mi?
Mavi kapıda anahtar yoktu değil mi ya?
Bende yok.
Murat senin ölmemen lazım kanka. Sen göstereceksin şeyi sonuçta.
Hüso sağ olsun.
<laughs>
Patladım.
Adam patlatıp bir de üstünü soydu ya. Helal olsun gerçekten sana.
Hayır bir de diyor ya ölünce. Ulan güzel item vardı diye. Allah Allah.
<laughs> Hain Kostok. beş yüz elli bin kişi oynuyor. Nasıl bulamıyorsun bu kadar bir dakikada ya?
Bizim kritere uygun birilerini vermeye çalışıyoruz ha.
Ha.
Kankalar gece baskınındayız. Güzel yerdeyiz ama bizim amacımız ee, şuraya gitmek.
Safe miyiz?
Hello? If anyone can hear me, an electromagnetic storm is currently raging over topside. Beware the lightning strikes if you're outdoors.
Yo bekliyorum seni.
Kanka loot yapıyorum.
Tamam bekliyorum. Bize, bize doğru gel.
Tamam. Takip edeyim mi?
Birileri buraya gelmiş ya. O oyunun ortasına girmişiz. Ee, yeni lobi değil bu ona göre.
Ha.
O ne?
Got a wasp up there.
Bu niye çalışmıyor?
Tam öldü. Bunu açmamış salaklar. Bunu abi. Bu adam var mı orada ya?
Shotgun mı var bizde? Evet, shotgun var.
Yo gel.
Seni bekliyorum Cevap.
Biliyorum biliyorum.
Ne oluyor lan?
Bomba.
Gözetleyici mi? Aa kilitlendi kilitlendi kilitlendi.
Ya.
Oo, çarpıldım lan ben.
Ha, onu dojlaman lazım. Kanatlarına sıkman lazım.
Kanka bunu. Hayır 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 hayır. Beni kurtarsın lan biri.
Bendeyim lan, sıkıntı yok.
Ah be.
Bilmiyorum ki işte.
Hayır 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 hayır.
Tamam öldü öldü öldü. Gidelim.
Of. Dur cam basmam lazım.
Bas.
Safe'te bir cam basayım da. Ölmek üzereydim ya.
Bir şeyimi alamadım ya.
Oğlum shotgun var ya. Bir tutturamadım mı on saatte mermi değiştiriyor.
Shotgun değil lan o.
Tek tek vuruyor işte.
Ferro. Sniper o. Tamam sniper o.
Sniper mı bu?
Aha.
Ha ondan iki saatte mermi değiştiriyor, tamam. Beyler bandaj yok bende.
Hadi gel seni bekliyorum. Tamam bende var. Gel yanıma ben vereceğim.
Geliyorum.
Ben de kalmadı. Aşağıda silah sesleri geliyor şuradan. Drone birine kilitlenmiş orada.
Onlar drone değil lan. Roketçi bunlar. Bunlara yakalanmayın ha. Biri öldü burada.
Ananı avradı.
Dodge tuşu neydi ya?
Haş lan haş şey silahları elinden alıyor hızlı koşuyor.
Dodge tuşu.
Ne tuşu?
Dodge dodge.
Alt.
Tamam.
Gel kanka buradan gel ya. Murat şey. Oraya halat kurdum. Ba- Şey. Ama oraya halat kurdum. Halattan gel direkt.
Nerede kanka?
Gelmişler buraya ya.
Oğlum siz çok hızlı gidiyorsunuz ya. Benim adam yoruluyor sürekli.
Halat kurdum oraya. Halattan gel.
Yukarı mı çıkacağız?
Yani ben yukarıdayım şu an. Bakıyorum bir şey alınmış mı diye, alınmamış mı diye. Loot yok. Bok yok ya.
Peşimizde bir şey mi var bizim ya? Tuhaf tuhaf sesler çıkar.
Şey dışarıda ya. Buralara bakmışlar hep ya.
Evet evet hiçbir şey yok.
Kanka on bir dakikamız var haritadan çıkmamız için. Ve lootlayacağımız yeri de lootlamışlar açıkçası. Bence hiçbir şeyimizi kaybetmeden direkt şuraya gidelim.
Let's head home at the warehouse air shaft.
İçeri gir. Çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Az bekle. Roketçi var çünkü.
Tamam. Kanka sargı versene.
Ha dur. Ha.
Eyvallah.
Ne oluyor lan?
Bana sıkıyor.
Ne oluyor lan?
Hazır mıyız?
Hazır.
Buradan değil. O ne? Dur.
Nereden? Nereden? Nereden?
Lan sikim, yanlış bir şey çağırdım. Gel böyle. Sıçtık. Gir içeri çabuk. Yusuf. Bize kilitlendi bu.
An ARC orbiter is en route. Safe window is closing. Ten minutes to get out of there.
Neyse tamam.
I repeat, ten minutes.
Oradan çek gidelim. Ananı satayım, yetişemedik oraya. Buraya gideceğiz.
Let's head home at the Overlook air shaft.
Oraya yetişemedim.
Bana kilitlendim deme ya. Bana kilitlendim deme ya.
Eyvah.
Dedim sana. Ha dedim. Yo, direkt yanıma gel. Atla oradan gel yanıma buraya.
Geliyorum.
Gel. Gel yoksa nalları dikeceğiz çabuk.
Bana mı kilitlendi? Bana kilitlendi.
Hayır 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 hayır. Gel. Gel.
Benim peşimde kanka.
Ee, önümde adam var. Sıkmayacağım. Şurada.
Çabuk yoruluyor ya.
Ya ben sokarım bunun amına ya.
Sürekli koşma. Sürekli koşma. Aa, roketçi sen de çabuk koş. Sakın arkana bakma.
Farkındayım.
Ben düştüm amına koyayım.
Farkındayım.
Soldaman lazım.
Kanka bana kilitlendi.
Soldaman lazım.
Kanka düştüm ben.
Ama dedim Yusuf Yusuf. Ha, sana dedim kanka oğlum gel.
Düştüm düştüm düştüm.
Sana kilitlemiş şimdi.
Kanka sürüne sürüne gelmeye çalışıyorum sana doğru ama. Zor.
Gel gel. Arkamda adam var lan.
Adam var orada.
Sen gel bana. Bıraktı mı roketçi seni?
Kanka arkama
Yok şurada. Gel bakayım.
dikkat et.
Biri bana deniyor ya.
Ay yıldırımını.
Hüseyin nerede?
Ben düştüm ama arkadayım ama.
Kanka sadece koş, tamam mı? Bak solumuz dolu.
Tamam.
Bir dakikamız var. Son çıkış kapısı orası. Ve orası da kalabalık. Ee, direkt gidemeyeceğiz. Senin canın yok değil mi? Al.
Canım yok.
Hey, bandage, over there.
Canım yok. Bir yere saklanmamız lazım iki dakika.
Tamam gel. İlk önce bir bas. Bir yandan gel.
Arkandayım.
Bunu da al. Oraya attım, oraya attım. Buna.
Eyvallah.
Eyvah eyvah eyvah.
Şey gel. Ben çağırdım lan ben. Bir şey yok.
Oh tamam, dur iki dakika.
Kalkan bas. Basma ya da basma. Zaten geldik.
Geldik mi?
Harcama boşuna.
Tamam. Can basayım mı?
Can da basma.
Can da basamıyorum zaten.
Geldik zaten.
Tamam.
<clears throat> Bakalım gelen giden var mı?
Lan.
Ne oluyor lan?
Lan.
K C V.
Ya yok artık ya.
Alemsin Basma basma.
Yok artık ya.
Basma.
Orada da şimşek çakmasın bir zahmet ya.
Ananı satayım. Aşağı düştüm. Let's go. Bir şey alamadık bu el çünkü oyunun ortasına girdik ya.
Evet.
Gidiyorum aşağı.
Başardık mı?
Başardık kanka. Ama hiçbir şey alamadan başardık.
Aynen. <laughs>
<clears throat> Aynı lootunuzu <clears throat> çantaya koyun. Yine ücretsiz deyin abi.
Kanka siz de